Şimdi sevdiğiniz, kalbinizdeki ya da ilişkiniz devam ediyorsa ilişkide olduğunuz partnerinizi ya da her kime düşünmek ve niyet almak istiyorsanız lütfen gözlerinizi kapatın, bu kişiyi düşünün ve kalbinizde hissedin. Şimdi 3 farklı deste yapacağım ve bu 3 farklı desteden birini seçin ve bakalım tam şu anda bu videoyu izlediğiniz anda zamansız olarak sizin yanınızda olsaydı, içindeki gerçek duygularını ortaya çıkarsaydı size ne söylemek isterdi? Şimdi birinci haneyi seçenler için bakalım ne söylemek isterdi? Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Bu haneyi seçen kişiler için kime niyet aldıysanız bu kişinin gerçekten de artık bu kişiyi sizin de unutmanız gerektiğini söyleyebilirim. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum ve şu an bir ilişkiye hazır değilim diyor ve imparatoriçe enerjisi bulunduğu ortamdan gerçekten mutlu olan ve bu anlamda kendini bulunduğu ortamın içinde iyi hisseden bir enerjiden bize bahseder. Bu yüzden bu haneyi kim seçtiyse o kişiyi belki de bırakma zamanı gelmiş olabilir arkadaşlar. Bir kez daha gözden geçirin. İkinci haneyi seçenler için bakalım ne geliyor? Wow, kupa ikilisi. Seninle olmak için herkesle savaşırım, yapamam, egomu yenemiyorum. Fakat kupa ikilisi şundan bahsediyor. Evet, belki egosundan dolayı, belki de öyle öğretildi. Kendisini ifade ederse karşı tarafın ondan kaçacağına dair deneyimleri vardı ya da öğretileri bu şekildeydi. Ama birbirinizi tamamlayıp birbirinizle dengede olabileceğiniz bir ilişki modelinin sizin için mümkün olduğunu aslında kupa ikilisiyle görüyoruz. Ve bu yüzden gerçekten seninle olmak için herkesle savaşırım derken samimi, yapamam, egomu yenemiyorum dediği noktada da samimi. Çünkü burada yapması için onun, eğer partneriniz, niyet aldığınız kişi erkekse lütfen kendinizi kontrol edin. Eril enerjisini ortaya koymak, savaşçı kimliğini ortaya koymak için ona alan açmıyor olabilirsiniz. Eğer bir kadın için niyet aldıysanız, dinleyen bir erkekse o zaman siz de lütfen daha savaşçı kimliğinizi ortaya çıkartın ve karşı tarafın sizin için savaşarak dengelerin bozulmasına izin vermeyin. Çünkü savaşmak erkeğin, yani eril enerjinin işidir. Burada savaşmak derken işte peşinden koşan olmak anlamında söylemiyorum. Burayı doğru anlayalım lütfen. Burada tamamen ilişkinin içinde ne yapabilirim konusunda karşı tarafa da alan açmak, alan tanımak kısmından bahsediyorum diyebilirim. Üçüncü haneyi seçenler için bakalım kartlarımız ne diyor? Parası geldi.
Gözüküyor mu kartlar? Şöyle yapalım. Para ası geldi. Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Ve gelen parası, ya kartlar çok uyumlu geldi. Konuşma kartlarıyla muhteşem oldu. Şimdi parasıyla geldiğine göre bu üçüncü haneyi seçiyorsanız muhtemelen burada bir kıskançlık enerjisinin aktif olduğu, bu kişiyi kıskandığınız bir noktada ya da o kişinin sizi daha fazla sıktığı için, sizi kısıtlamaya çalıştığı için onun sizi aldattığından dolayı sizi kısıtladığını düşünme haline geçmiş olabilirsiniz. Ve bu kişinin sürekli size kendini anlatmak ve ispatlamak zorunda olduğu bir sürede olduğunu görüyorum. O yüzden lütfen, evet gerçekten bir maddi sıkıntısı olabilir ama tılsım asıyla bu maddi sıkıntılardan artık kurtulabileceği bir döneme de giriyorsunuz. Bu da belki sizin evlilik, ilişki ya da birleşmeniz neyse artık bunu pozitif alanda dengeleyecek, etkileyecek güzelliklerin başlangıcı dedi kartlarımız. Evet, lütfen yorumlarda hangi desteği seçtiğinizi yazın ve buradaki mesajlar size kendinizi nasıl hissettirdi paylaşın benimle. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.